Sonra annemi aldım ben yanıma, bunu bitireyim sonra o konuya geçin. Ben annemi yanıma aldım.
Evet.
Anneme dedim ki anne bak dedim, telefonda sen benim konuştuğumu. Oradaki hemşire diyor ki evet binde bir olacak olay, o da size gelmiş. Erkek bebeğin kanı ne babadan ne anneden uyuşmuyor.
Tamam. Bir de hemen o Skype'te uzakta olduğu için Hamide Hanım'la ve kocasını diyelim. Esra'cığım geleceğim sana hemen. Sen de çok kötü şeyler yaşamışsın Esra'cığım ya. Çok ağır şeyler yaşamışsın.
Yani bir anne için çok zor.
Gerçekten inanılmaz, inanılmaz zor. Sen iki daha hemen bir anlatır mısın? Sonra geleceğim bir Skype'ı daha sonra gideyim. Sevgili Esra.
2022 yılında kızım doğdu. Hani zaten 38 hafta 3 günlüktü.
Tamam.
Çocuğun herhangi hiçbir şey yoktu.
Hangi hastane?
Esenler Güney Hastanesi kapatılan.
Kapatılan hastane.
Evet.
Evet, peki bir tanem. Doktor kimdi?
Doktor, iki doktor doğumuma girdi.
Hı hı.
Ama normal Emrah Orhan.
Tamam, peki. Devam edelim. Sonra?
Sonra çocuğum işte 10 saate yakın bir sancı vesaire şeyler oldu. Hani ilk başta bir saat geçtikten sonra sezeryen istedim.
Hı hı.
Sezeryen'i almadılar.
Tamam.
İlle de normal doğum girişte imza attığım için döndüremezsin dediler. 10 saat falan geçti. Öyle sancı falan çekti. 1,5 saatte doğumhanede kaldım. Vakumla bebeğimi çektiler. Ve hani o sıra esnasında zaten hemşirelerin dalga geçmeleri vardı.
Nasıl dalga geçmeler? Doğum sırasında mı?
Ya evet doğumhanede hemşire doktor diyor ki bırak diyor kendi kendine doğursun diyor masada. Niye acele ediyor ki diyor.
Yani umurunda değil yani.
Hayır zaten odadayken de evet odadayken de karşıma geçip de kahve içip birbirlerine şaka yapıp gülüyorlardı.
Bu yine bu özel hastane, kapatılan hastanede.
Ne bekliyordun ki diyor, doğum zaten zor değil mi diyor. Gidip bir iki sene sonra tekrar çocuk getirip geliyorsunuz.
Bu dalga geçiyorlar.
Evet evet. Aynı bu kelimeyi kullandılar. Sonra vakumla bebeğimi çektiler. Hatta farklı bir doktor da geldi.
Tamam.
Songül Hanım. Doğum gerçekleştikten sonra bebeği biz hiç görmedik. Apar topar aldılar çocuğumu yoğun bakıma götürdüler.
Ne dediler peki, bebeğin nesi varmış?
Ya bize ilk başta hiçbir şey söylemediler. Sonra Emrah Bey yanımıza geldi. Odaya geldi. Dedi özür dilerim dedi. Hani elimden geldiği kadar dedi ben dedi çocuğu sağlıklı doğurmaya çalıştım ama dedi bu tarz şeyler oluyor dedi. Çok yaşadım hani dedi şeyde.
Çok normal, bebek engelli kalabilir, bebek ölebilir. Çok normal şeyler bunlar, öyle mi ya? Böyle mi, böyle mi davranıyorlar yani?
Hani bu tarz olaylar yaşanıyor ama dedi hani bebeğinin bir şeyi yok dedi.
Ya bunlar hekim zaten değiller de bunlar insan da değillermiş yani.
Birkaç gün dedi çocuğun dedi gözetim altında kalacak dedi. Ondan sonra dedi şey alacaksın. Ondan sonra Hüseyin Bey vardı yoğun bakımda bebeğimi götüren kişi.
18 gün boyunca yoğun bakımda kaldığını biliyorum.
Evet 18 gün yoğun bakımda kaldı.
Görebildin mi 18 gün boyunca? Girebildin mi yoğun bakıma?
Üçüncü gününde 3 gün çocuğum soğutuldu. Buzluğa falan konuldu. O da yalvar yakar eşime dedim ki hani görmek istiyorum.
Nasıl soğutuldu ne demek ya?
Ya ben çocuğumu gördüm hani 2 dakika falan gördüm. Çocuğum tir tir titriyordu. Hani buzluğa koyup çıkarmışlardı. Bu işlem yapılması gerekiyormuş.
Çocuğu.
Evet çocuk doğduğu zaman
Niye peki? Niye buzluğa? Ben böyle bir şey ilk kez duyuyorum. Yani
yani ben de hani ilk kez şey yaptım ama
niye çocuğu buzdolabına koyup
hani dedi buzluğa koyup çıkarıyoruz dedi. Bu işlem yapılması gerekiyormuş dedi.
nasıl bir rahatsızlığı varmış bunu yapıyormuş?
Bize sadece çocuğunda akciğer enfeksiyonu var dediler. Zaten ilk 3 gün Hüseyin Bey direkt zaten doğumdan sonra eşim çağırdı dedi ki 72 saat kritik dedi bebek kurtarılamayabilir.
Hani dedi şeye.
Aileyi de hazırlıyorlar. Bu arada arkadaşlar bu en son 4 nolu seslendirmeyi bir hazırlar mısınız? Tapeler. Şimdi şöyle, bu olay CİMER'e düştükten sonra aslında bu olay çete liderlerinin para meselesi yüzünden birbirine düşmelerinden sonra CİMER'e düşüyor. Arkasından Sayın Savcımız Yavuz Engin, Cumhuriyet Savcımız soruşturmayı başlatıyor biliyorsunuz. Sayın Savcımızı tehdit ediyorlar ve daha sonra yaklaşık Sağlık Bakanımızın Sayın Memişoğlu'nun verdiği bilgiye göre 300 kişinin telefonları dinleniyor. 300 kişiden bahsediyoruz. O tapelerden bir tanesi. Hazırlayın, birazdan geliyorum o tapeyi. O tapeyi seslendirdik. Yani telefon dinlemelerini ekrana getireceğim ben.
Bir de şöyle yoğun bakıma girdiğim zaman Didem Hanım hani 10-15 tane rahat çocuk vardı.
Söyle devam et.
Bütün küvezler doluydu. Hiçbiri ağlamıyordu. Böyle şeyler vardı. Herkes oturmuştu orada, hemşireler bekliyorlardı. Bir çocuk da affedersiniz ağzından böyle kusması geliyordu. Kimse ilgilenmiyordu. Orada bir iki tane hani çocuğum titreyince bir de ağzında hortum falan vardı. Ben dayanamadım zaten direkt çıktım.
Peki. Sonra 18 gün boyunca bir kez mi görebildin?
Evet, bir kez gördüm hani fark, zaten pandemi olduğu için hastaneye giriş çıkışlar yasak şeyler.
Peki Cansu da öyle. Yani yoğun bakımda çok lakayt bir tavır vardı. Çocuklarla ilgilenmiyorlardı. Aynı şey burada da var mıydı?
Didem Hanım, benim şu dikkatimi çeken şey 15 tane çocuğun aynı anda uyuyormuş gibi olması, bu benim dikkatimi çekti.
Aha.
Neden derseniz 18 gün sonra biz çocuğumuzu aldık. Cumartesi günüydü, aradılar, dediler acilen öğlene kadar gelin çocuğu alın.
Ona geleceğiz ama o sırada 18 gün çok eziyet çekmişsiniz ya.
Ya hani biz zaten hani günde bir sefer bizi arıyordu Hüseyin Bey. Bilgi veriyordu. Başka şekilde hiçbir şekilde sen hastaneyi arayamıyorsun.
Ya o günler kabus gibiydi herhalde.
Pandemiye şeye bahsediyor, şey yapıyorlardı. Ondan sonra biz eve gittik, çocuğu götürdük. Hüseyin Bey aradı, eşim dedi ki
Peki 18 gün boyunca aslında şöyle, 18 günden sonra siz işte devlet 18 günü ödüyor. Sonrasında da sizlerden para alıyor. Yani
bizden alınmadı SGK ödediği için.
evet, ama sonrasında 18 günden daha sonra hastanede kalsaydı sen para ödeyebilecek durumda mıydın?
Hayır.
Sevgili izleyiciler, bakın burası çok önemli bir nokta. 18 gün boyunca devlet ödüyor. O süre boyunca devletin ödediği gün boyunca çocuğu yoğun bakımda tutuyorlar. Daha sonra anne baba para ödeyemeyecek durumda olduğu için aslında çocuğun tedavisinin devam etmesi gerekirken aileyi size veriyorlar. Sizin çocuğunuz aslında yoğun bakımda tedavi olmaya devam edebilirdi. Ama size çocuğu çıkartmışlar oradan.
Ama haberi ıslak mendille bez istiyorlar. Her gün ıslak mendille bez istenilir mi?
İstediler mi senden de?
İlk başta ıslak mendil, bez falan verdik. Mama da iki kutu verdik ilk.
Sürekli ıslak mendil, bez, mama sürekli. Bir de prematüre mama.
Bir de
Özel bir mama.
Bir de çocuğu da sağlıklı diye sana veriyorlar.
evet ve
Ama çocuğun sağlıklı mıydı?
Didem zaten 4. ayda benim çocuğum hastalandı, hastaneye götürdüm. Bir de ondan önce özür dilerim 18 ay şeyden günden sonra biz eve götürdük, bize bir ilaç verdi. Bu yoğun bakımda doktor dediğimiz kişi ilacı verince benim kızım gözünü açamıyordu. Resmen böyle hani gözünü zar zor açıp mama içiremiyordum. Aradım, dedim bu ilacı neden kızıma verdin? Israr etmeme rağmen ilacın ne için olduğunu bana söylemedi.
Bebeğinin durumu nasıl şu anda?
Şu an 3 yaşında yürümüyor, konuşmuyor, emeklemiyor, sadece mama içiyor.
Hani ben ısrarla dedim ki bu ilacı neden benim kızıma verdin? Söylemedi. Kalktım kendim araştırdım.
Evet.
İlaç epilepsi hastalarına veriliyormuş.
Çocuk hiçbir şekilde yemiyor.
Yok şu anda hiçbir şekilde sadece mamalar var, onu veriyorum.
Nasıl besliyorsun peki çocuğu?
Biberonla. Mesela ağzına bir şey koyduğum zaman ağlıyor. Yutamıyor çünkü boğuluyormuş gibi oluyor. 4 aylıkta benim çocuğum hastalandı. Özel hastaneye götürdüm. Hani birkaç tane hastane gezdim. Şey yoktu pandemi diye.
Yani aslında senin çocuğun yoğun bakımda kalmaya devam etseydi, biraz daha tedavi olsaydı belki iyileşebilirdi. Farklı bir durum söz konusu olabilirdi.
Ya ben yoğun bakımda çocuğuma zarar verildiğini düşünüyorum.
Ha, yoğun bakımda çocuğuna zarar verdi.
Ben orada bir zarar verildiğini düşünüyorum. Çünkü doktorla da konuştum bir iki gün önce. Doktor dedi ki senin çocuğun 18 gün yoğun bakımda kalacak bir çocuk değildi.
Oo.
Çünkü zaten bize başa dedi ki hani bir iki gün kalır.
Siz sonra çocuğu aldıktan sonra başka bir hastaneye mi götürdünüz?
Yok bu doğum yaptım, kendi doktorum söyledi.
Kendi doktorunu söyledi.
Evet, bunun defalarca biz onunla şey yaptık. 4 aylıkta gittiğim zaman çocuğuma akciğer şeyine baktık. Bütün akciğeri enfeksiyon olmuş. Çocuk doktoru dedi ki bu dedi enfeksiyon eskiden beri hani varmış, bitirmemiş. Yani demek ki yoğun bakımda enfeksiyon temizlenmemiş.
Yani yeterli tedavi yapılmamış yoğun bakımda.
Evet. Evet, yeterli tedavi yapılmadığı için o enfeksiyon bütün akciğerine yayılmış.
Sarılabilir miyim sana?
Tabii.
Çok büyük geçmiş olsun ya. Bunun içi benim. Yani artık yani sesinizi duyurabiliyorsunuz, yalnız değilsiniz. O açıdan yani zaten devlet yanınızda ama ben de elimden geldiğince yer vermeye çalışacağım. Tamam mı?
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Canım ay estağfurullah ya.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bak hani yıllar önce bunu doktorlara söyledim ama keşke demeseydim. Çünkü onlar hak etmiyor. Ama bu saatten sonra önce Allah'a sonra size güveniyorum.
Estağfurullah.
Lütfen, lütfen.
Ben de sesinizi duyurmak için sizi davet ettim ve sayının da artacağını da tahmin ediyorum.
Tamam.
Maalesef öyle görünüyor.
İnşallah, inşallah.
Peki senin bebeğin şu anda yani yoğun bakımda tedavi doğru düzgün yapılmadığı için oradaki şeyden dolayı çocukta bir arıza kaldığını düşünüyorsun.
Evet ya ben hastaneye de gittim. Çocuk 9 aylıkta başını tutmuyordu.
Canım benim ya.
9 aylıktan sonra başını tutmaya başladı. Bir yaş, evet tek çocuğum, ilk çocuk.
Tek çocuğun mu?
Bir yaşına geldi, çocuk hala oturamıyor. Bir şey yediremiyorum. Hani dedim ki kesin o hastane zaten hemşirelerin tavırlarından şüphelendiğim için dedim bir hastaneye gidip görüşeyim doktorla. Hastaneye gittim, doktor yokmuş. Başhekimle görüştüm.
Bu dosyaya dahil edildi mi senin bebeğin?
Yok, ben savcılığa şikayet falan ettim. Hiçbir şekilde hani sonuç alamıyorum. Ben 7 aydır şikayetçiyim.
Yani şöyle 21 bebek var. Dün 3 aileden bahsettik. 3 ailede bir tanesi dosyaya dahil edilmişti. 21, 22, 23. Siz ikiniz de dahil değilsiniz. 23, 24, 25. Yani telefon ya bu sayının Allah'ım kaç olacak bu sayı ya? Sayı çok artıyor yani.
Hani ben başhekime de söyledim, dedim ki hastanenizde ihmal vardı dedim.
Aha.
Benim çocuğum bu hale geldi, bana dedi ki zaten dedi senin doğumunu yapan doktor dedi 8 senedir burada değil ki dedi. Dalga gülüyordu böyle şey yaparak çok rahat.
Şimdi aslında yani sizin anlattıklarınız zaten fazlasıyla çarpıcı ama